Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
29 Aralık'ta Güney Kore'de yaşanan uçak kazasının ardından şok bir gerçek ortaya çıktı. Jeju Air'e ait Boeing 737'nin kara kutusunda kazadan önceki son 4 dakikaya ait veri bulunamadı. Kara kutu veri kaydetmeyi neden durdurmuş olabilir? Avrupa Birliği Havacılık Emniyeti Ajansı EASA, Rusya hava sahasında sivil uçakların uçmasının tehlikeli olduğu bölgelerin kapsamını genişletti. Pakistan Hava Yolları'nın Avrupa Birliği'ne uçamama yasağı sona erdi. Havayolunun Paris uçuşu için yaptığı paylaşım büyük sansasyon yarattı. Airbus 2024'e ilişkin resmi rakamlarını duyurdu. Avrupalı imalatçı yıl boyunca kaç uçak teslim etti, kaç yeni sipariş aldı? Boeing, Donald Trump'ın 20 Ocak'ta gerçekleşecek yemin töreni öncesi 1 milyon dolar bağışta bulunmaya hazırlanıyor. Boeing'in yapacağı bağış ne anlama geliyor? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. 29 Aralık 2024'te Bangkok'tan kalkış yapan Güney Koreli Jeju Hava Yolları'na ait Boeing 737-800 uçağının Muan Havalimanı'na inişte yaşadığı kaza sonucu 179 kişi hayatını kaybetmişti. Ülkede son 30 yılda yaşanan en ölümlü uçak kazasına ait görüntülerde uçağın acil iniş yaptığı sırada iniş takımlarının kapalı olduğu görülüyordu. Uçağın kara kutusunda yer alan kokpit ses kayıt cihazı ve uçuş veri kayıt cihazının kazadan yaklaşık 4 dakika önce kayıt yapmayı kestiği ortaya çıktı. Kara kutunun veri kaydındaki kesinti, felakete yol açan olayların nedenlerini tam olarak anlayabilme çabalarını engelliyor. Güney Kore Ulaştırma Bakanlığı veri kaybı olduğunu doğruladı ve kayıtların neden durduğunun araştırıldığını açıkladı. Bakanlık kazanın nedenini anlamak için mevcut verilerin kullanılarak kapsamlı bir soruşturma yürütüleceği taahhüdünde de bulundu. Kokpit ses kaydedicisi önce yerel bir kurumda analiz edildi, daha sonra çapraz kontrol için Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi. Güney Koreli yetkililer, kaza sırasında hasar alan ve bir konektörü eksik olan uçuş veri kaydedicisinden veri kurtarmanın mümkün olmadığı sonucuna vardı ve cihaz analiz için ABD'nin Ulusal Ulaştırma Emniyeti Kurulu NTSB'ye gönderildi. Kazadan yaklaşık 6 dakika önce kule civardaki kuş aktivitesi konusunda kokpit ekibini uyardı. Bu noktada pilotların inişten vazgeçip pas geçme kararı aldıkları, yaklaşık 2 dakika sonra da yani kazadan 4 dakika önce kuş çarpması nedeniyle acil durum ilan ettikleri biliniyor. Bu zamanlama kara kutudaki veri kaydının kesildiği anlara denk geliyor. Kara kutunun kayıt yapmayı durdurması uçağın yedekler de dahil olmak üzere tüm güç sistemlerini kaybetmiş olabileceğini düşündürüyor. Ancak bu senaryo havacılık tarihinde benzeri görülmemiş bir durum. Yaşanan kazanın en tuhaf yönlerinden biri de uçağın iniş takımlarını açmadan ve spoiler kullanmadan acil iniş yapma girişiminde bulunması. Uçakta tamamen güç kaybı yaşandığı senaryo böyle bir sonuç için tutarlı görünüyor. Kokpit ekibinin başlangıçta planladığı gibi aynı piste inmek için sıraya girmeyip keskin bir dönüş manevrası yaparak piste diğer yönden yaklaşması ve iniş takımlarını açmadan gövde üzerine iniş hamlesi kaza ile ilgili soru işaretlerini artırıyor. Bir diğer tartışma konusu da uçağın çarptığı aletli iniş sistemine ait localizer antenlerini taşıyan beton bloklar. Havacılık uzmanları birçok havalimanında pistlere bu kadar yakın konumda benzer yapıların bulunmadığını söylüyor. Güney Kore polisi kaza ile ilgili yürütülen soruşturma kapsamında Seul'deki Jeju Air ofisine ve Muan Havalimanı işletmecisine baskın düzenledi. Bazı belgelere el konuldu. Yetkililer kazaya bir kuş çarpmasının neden olduğunu öne sürüyor olsa da havayolunun uçaklarının emniyet geçmişleri titizlikle inceleniyor. Geçmişte uçaklarda ne tür olaylar yaşandığı ve sorunları düzeltmek için ne gibi önlemler alındığı kontrol ediliyor. Muan'da yaşanan kaza 2005'te faaliyetlerine başlayan Jeju Air'in tarihindeki ilk ölümlü kazası oldu. Soruşturma sürecinde yurt dışına çıkışı yasaklanan şirketin CEO'su Kim E-B geçtiğimiz hafta düzenlediği bir basın toplantısında kaza yapan uçağın uçuş öncesi kontrolleri sırasında herhangi bir sorunu olmadığını anlattı. Havayolunun emniyet önlemlerinin geçmişte yeterli olmadığını kabul eden EB bu konuda iyileştirmeler yapıldığını söyledi. Uçakların bakım prosedürlerinin ihmal edilmediğini, uçuş emniyetiyle ilgili çalışmaların daha da artırılacağını duyurdu. Yetkililer pilotların acil durum ilan ettikten sonra ikinci iniş denemesini neden aceleyle yapmış olabileceğini ve iniş takımlarının neden açılmadığını araştırıyor. Güney Kore'nin yerel sivil havacılık otoritesi, ülkedeki havayollarının filosunda görev yapan 101 adet Boeing 737-800'ün tamamının kontrol edilmesini istedi. Bu uçakların üçte birinden fazlası Jeju Air filosunda uçuyor. Yapılan kontroller uçaklara ne sıklıkta ve ne kadar iyi bakım yapıldığına dair detaylara odaklanıyor. Son 2 yılda hiçbir ihlal yaşamamış olmasına rağmen 2020 ile 2022 yılları arasında Jeju Air, havacılık kurallarını ihlal etmesi nedeniyle rakiplerinden daha fazla para cezası aldı ve uçakları daha çok yere indirildi. Ulaştırma Bakanlığı'nın 2020 ile Ağustos 2024 arasındaki verilerine göre Jeju Air yaklaşık 2.3 milyar won yani yaklaşık 1.57 milyon dolar para cezasına çarptırıldı. Bu cezalara neden olan uçaklar toplam 41 gün boyunca hizmet dışı bırakıldı. Listenin ikinci sırasında bulunan T'way Air aynı süre zarfında 2.1 milyar won para cezası alırken uçakları 4 gün operasyonlardan çekildi. Güney Kore merkezli düşük maliyetli havayolu Jeju Air'e ait veriler havayolunun son yıllarda yolcu sayısını rekor düzeyde artırdığını ve uçaklarını yerel rakiplerinin tamamından, küresel rakiplerinin de çoğundan daha fazla uçurduğunu gösteriyor. Ülkedeki yolcu hacmi bakımından Korean Air ve Asiana'nın gerisinde kalan Jeju Air'in havacılıkta utilization rate olarak bilinen uçakların bir günde uçtukları ortalama sürelerinin oldukça yüksek olduğu görülüyor. Jeju Air filosundaki uçakların utilization süresi ülkedeki diğer büyük havayollarının yanı sıra İrlandalı Ryanair ve Malezyalı AirAsia gibi küresel rakiplerinden de daha yüksek. Bu veri tek başına bir anlam ifade etmese de uçakların bakımlarının yapılması konusunda yeterli zaman planlamasının incelenmesi gerektiğini düşündürüyor. Uçuş verilerine göre Muan'da kaza yapan uçak 2024 yılı içinde her gün uçtu. Uzmanlar özellikle düşük maliyetli taşıyıcılarda yüksek utilization oranlarının sektörde ekonomik verimliliğin bir göstergesi olarak değerli olduğunu söylüyor. Jeju Air uçaklarının aylık kullanım saatleri 2022'den 2023'e neredeyse iki katına çıkarak 412'ye yükseldi. Korean Air uçakları 332 saat, Asiana uçakları ise 304 saat uçtu. T'way'in yolcu ve kargo uçakları ayda ortalama 366 saat, Jin Air uçakları ortalama 349 saat, Air Busan uçakları ise ortalama 319 saat uçtu. Havacılık analitiği şirketi Cirium verilerine göre 2024'te Jeju Air uçaklarını günde ortalama 11.6 saat uçurdu. Ucuz bilet satan ve yalnızca dar gövdeli uçaklar uçuran hava yolları arasında Jeju Air'in üzerinde sadece uçaklarını günde ortalama 12,5 saat uçuran Air Arabia yer alıyor. Vietjet uçaklarını günde 10 saat, Ryanair 9.3 saat, Malezyalı AirAsia 9 saat, Çinli Spring Hava Yolları ise günde 8 saat uçurdu. Uçakların yoğun kullanımı başlı başına bir sorun olmasa da yüksek utilization süreleri pilotlar, kabin ekipleri ve teknisyenler için çok daha fazla yorgunluk anlamına geliyor. 25 Aralık 2024'te Azerbaycan Hava Yolları'nın Bakü-Grozny seferini gerçekleştiren Embraer E190 uçağının Rus hava savunma sistemi Pantsir S-1 tarafından ateşlenen uçak savar füzesinden fırlayan şarapnel parçaları nedeniyle Aktau yakınlarında düşmesi olayının yankıları sürüyor. Uçaktaki 67 kişiden 38'inin hayatını kaybettiği kaza, Ukrayna'nın Grozny'ye insansız hava araçlarıyla saldırmasından sadece birkaç saat sonra meydana gelmişti. Avrupa Birliği Havacılık Emniyeti Ajansı EASA, Rusya'nın sivil ve askeri hava trafiğini koordine etme konusundaki eksiklikleri nedeniyle Rusya'nın belirli bölgeleri üzerinde uçuş yapılmaması konusunda yeni bir uyarı yaptı. EASA tarafından yapılan güncellemede Rusya ve 4 uçuş bölgesi sivil uçuşlar için potansiyel tehlikeli hava sahaları listesine eklendi. EASA, Rusya Federasyonu'nun 60 derece doğu boylamının batısındaki hava sahasında hiçbir irtifada sivil uçakların faaliyet göstermemesini öneriyor. EASA'nın yeni güncellemesiyle havayolları Moskova ve St. Petersburg gibi Rusya'nın önemli şehirleri üzerinde uçma konusunda da uyarılıyor. Sivil uçakların olası sivil askeri koordinasyon eksiklikleri ve yanlış tanımlama potansiyeli nedeniyle Rusya üzerinde istemeden hedef alınabileceği iddia ediliyor. Özellikle Rus topraklarının derinliklerine kadar uzanan Ukrayna füze ve drone saldırılarına yanıt olarak her irtifada çalışabilen Rus hava savunma sistemlerinin etkinleştirilmesi, büyük uluslararası havalimanları da dahil olmak üzere farklı noktalardaki sivil uçuş operasyonları için bir tehdit olarak görülüyor. Ayrıca çatışma bölgelerinde GPS parazitlerinin de tehlike oluşturduğuna vurgu yapılıyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yaşanan kaza ile ilgili Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev'den özür dilese de Rusya, kaza ile ilgili sorumluluğu üstlenmeyi reddediyor. Rusya olay sırasında Ukrayna'ya ait insansız hava araçlarını düşürmek için hava savunma sistemlerinin aktif olduğunu kabul etti ancak uçağı düşüren taraf olduğunu söylemekten kaçındı. Putin'in medya temsilcisi Dmitri Peskov, Rus haber ajansı TASS'a yaptığı açıklamada paydaşların kazanın nedenini belirlemek için nesnel ve tarafsız bir soruşturma yürütmeleri gerektiğini söyledi. Aliyev, Azerbaycan'ın adalet istediğini ve bu felakette Azerbaycan vatandaşlarının ölümünden sorumlu olanların cezalandırılmasını talep edeceklerini söyledi. Uçağın kara kutuları verilerin analizi için Brezilya'ya gönderildi.
Avrupalı imalatçı Airbus'un ticari uçaklar CEO'su Christian Scherer, 2024 yılını teslimat hedeflerinin biraz altında kalınan iyi bir yıl olarak tanımladı. Airbus 2024 yılında dünya genelinde 86 farklı müşterisine 766 ticari uçak teslim etti ve 878 brüt yeni sipariş aldığını duyurdu. Temmuz 2024'te Airbus, motor ve diğer önemli bileşenlerin yetersizliğini gerekçe göstererek yıl başında belirlediği 800 teslimat hedefini 770'e düşürmüştü. 2024 yılında yeni uçaklara yönelik talebin devam ettiğini söyleyen Scherer, en önemli müşterileriyle önemli kararlar aldıklarına vurgu yaptı. Geniş gövdeli uçak siparişlerinde olağanüstü bir ivme yakaladıklarını söyledi. Tek koridorlu uçak pazarındaki lider konumlarını da sürdürdüklerini anlattı. Airbus 2024 yılında ilk A321 Extra Long Range teslimatını İspanyol Iberia'ya gerçekleştirdi. Yıl içinde birçok farklı müşteriye de ilk A330 Neo ve A350 teslimatları yapıldı. Airbus CEO'su Julien Faury'nin 2024 için belirlediği teslimat hedefine ulaşmak için Aralık ayında 127 uçak teslim etmesi gereken Airbus ayı 123 teslimatla kapatabildi. Bir önceki yıl 2023'ün Aralık ayında 112 uçak teslimatı yaparak 720 teslimat hedefine ulaşan Airbus, 2024'te hedefini tutturamamış olsa da teslimat sayısını bir önceki yıla göre artırmış oldu. Airbus 2024 yılı içerisinde 604 adet A320 ailesi uçağını müşterilerine teslim etti. 75 adet A220 ailesi uçağı sahibinin filosuna katılırken 57 adet A350 ve 32 adet A330 teslimatı yapıldı. Donald Trump 20 Ocak 2025'te Washington DC'de gerçekleşecek yemin töreniyle 47. ABD Başkanı olacak. Boeing, Trump'ın yemin töreni öncesi 1 milyon dolar bağışta bulunmaya hazırlanıyor. ABD'li imalatçı Trump'ın 20 Ocak 2007'deki ilk yemin töreni de dahil olmak üzere son 3 başkanlık yemin törenine de benzer bağışlarda bulundu. Barack Obama'nın 2013'teki ikinci yemini için 1 milyon dolar bağışlayan Boeing'in bağışları yıllar içinde tutarlılık gösterdi. Boeing'in 2021'de Joe Biden'ın başkanlık yemin törenine bağışladığı 1 milyon dolar açılış komitesi tarafından şirketlerden kabul edilen maksimum miktardı. Birçok büyük şirket iki partili bir geleneğin parçası olarak göreve gelen başkana önemli miktarlarda bağışta bulunuyor. General Motors, Ford, Microsoft ve Meta gibi büyük şirketler de Trump'ın başkanlık yemin töreni fonuna bağışta bulunacak. American Airlines da açılışa katkıda bulunacak ancak ne kadar miktarda bir bağış yapılacağı açıklanmadı. Trump'ın yeniden seçilmesinden sonra havayollarının borsadaki hisseleri fırlamış olsa da yeni dönemde havacılık sendikalarının pazarlık gücünün azalabileceği söyleniyor. Trump ilk döneminde başkanlık uçağı Air Force One'ın yenilenmesi için defalarca baskı yaptı. Ancak yeni uçakların teslimatı 2029 ve ötesine ertelendi. Yani görev süresi 20 Ocak 2029'da sona erecek olan Trump'ın yeni Air Force One uçağıyla uçması beklenmiyor. 2015'te ABD Hava Kuvvetleri tarafından düzenlenen mevcut filonun yerini alacak iki başkanlık uçağı ihalesini Boeing kazandı. 2018 yılında Trump yönetimi Boeing'e iki Boeing 747 için 3.9 milyar dolar ödemeyi kabul etti. İlk uçağın 2024 yılında teslim edilmesi bekleniyordu. Ancak ikinci uçak için teslimat tarihi 2026 ve 2027'ye ertelendi. Şimdi her iki uçağın da 2029 yılından önce teslim edilmesi beklenmiyor. Trump, Boeing kaynaklı bu gecikmelerden oldukça rahatsız. Boeing bu proje için 2 milyar doların üzerinde zarar ettiğini açıkladı. Boeing ve Trump yönetimi 3.9 milyar dolarlık sabit bir fiyat üzerine anlaşmıştı. Ancak maliyetler 5 milyar doların üzerine çıktı. Eski Boeing CEO'su David Calhoun, yeni Air Force One projesini Boeing'in hiç almaması gereken benzersiz bir riskler dizisi olarak tanımlamıştı. Mevcut başkanlık uçakları modifiye edilmiş Boeing 747-200B üzerinden geliştirildi. Yeni Air Force One uçakları daha uzun menzil, daha yüksek seyir hızı, daha yüksek maksimum kalkış ağırlığı ve daha az karbondioksit emisyonu sunan 747-8 uçakları üzerinden geliştirilecek.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.